Hafta sonu Adana'daydık. Adana'da biz pamuk tarlalarında soya tarlası, pamuk tarlası, yer fıstığı tarlasında, nar bahçesi, zeytin bahçesi, limon, portakal, mandalina bahçelerinde denemeler yaptık. Ormus tarım, Ormus azot, Ormus karbon, Ormus alkali. Maşallah. Evet, şurada fotoğrafta gördüğünüz gibi ben İbrahim Gökçek. <laughs> O pamuk tarlasında. <clears throat> Şurada hafif bir yeşillik bir hat var. Şurada. Diğer diğer hatlar, yani top tarlanın şu tarafı e, biraz daha soluk, orası biraz daha yeşil. Neden? Gübrenin bu Ormus Tarım'ın geldiği yer. Videolarda var zaten, ayrıntılı anlattım. on sekiz tane video var. Bununla ilgili, yani bu hafta sonu çekimleri yaptık. Şimdi bizim Ormus Tarım kullandığımız yerdeki pamuk bir kökte, yani bir kök pamukta otuz ila otuz beş elma diyorlar bu her kozalak içi patlayınca içinden şey pamuklar çıkıyor. Her birine elma deniyor. Pamuk elması diyorlar. otuz ila otuz beş elma bir kökten. Gübre atılmayan yerden ise tarlanın diğer kısmında ise sekiz, dokuz, on, en fazla on beş elma. Ve burada gübre atılan yerde her elmanın içerisinde yoğun bir şekilde pamuk, diğer tarafta yoğun değil, zayıf miktarda pamuk vardı, gördük, tespit ettik. Ee, beş altı aydır bunları takip ediyoruz zaten. Ta ekildiği günden şu kadar fideyken o günden bugüne kadar, Mayıs'tan bugüne kadar takip ediyoruz ne durumda diye arada sırada gidiyoruz. Ve orada arkadaşımız var, distribütörümüz, o da takip ediyor. İzmir'den Batman'a kadar sahil şeridinde gidip geliyor. Çiftçilerle görüşüyor, takip ediyor olayları. Çok güzel bir şey oldu. Ha, aslında bir şey şurada söyleyeyim. Eskiden pamuk yağı çok sık olarak kullanılmış. Bitkisel yağ olarak, kızartma yağı olarak kullanılmış. Aslında pamuk yağı faydalı. Omega üç, altı, dokuz vesaire içerir. Fakat pamuk tarlalarına o kadar çok kimyasal atıyorlar ki Asla pamuk yağı kullanmayın. O kadar çok kimyasal atıyorlar ki. En az yedi sekiz defa pamuk tarlalarına çok ağır kimyasallar serpiyorlar. Zehirliyorlar yani. Ben o kadar zehiri gördüm ki pamuk, <clears throat> gömlek ve iç çamaşırı bile giymemek, giymeyi bile düşünmüyorum. Alternatif arıyorum. Organik pamuk bulabilirsem, pamuktan yapılan gömlek, iç çamaşırı bulabilirsem alacağım. Bundan sonra dikkat edeceğim. Organik, sertifikalı pamuk ipliği olursa kullanacağım. Ben dikkat edeceğim. Çünkü o kadar kimyasal ilaç kullanıyor ki hep zehir. Hep zehir. Kısırlığa bile sebep olur. Bütün organları bu tekstil, iplik, ipliğe geçen kimyasal üstümüze giyiyoruz, bize geçiyor, insana geçiyor. İnsandan sinir sistemine, beyne geçiyor. Ha bir de yağını yersen pamuk yağını, o zaten zift gibi zehir yani. Bazı firmalar var, ismini vermeyeceğim. Onlar biliyor kendilerini. Margarin yağı, bitkisel yağ diye pamuk yağıyla diğer bitkisel yağları karıştırıp işin üçkağıtçılığını yapıyorlar. Onu da yapanlar büyük holdingler yapıyor. Onlar kendilerini bilir. Şimdi isim vereceğim, mahkemelik olacağız. Topluyorlar vatandaştan pamuk yağını, ayçiçek yağı, soya yağı, kanola yağı, zeytinyağı ile pamuk yağını karıştırıyorlar. Üç kuruşluk ve tehlikeli olan, tehlikeli yağla ve ucuza yağ satıyorlar. Milleti zehirliyorlar. Bir de durmadan televizyonda da reklam yapıyorlar. Bizim yağımız şöyle, bizim yağımız böyle. Bu millet sahipsiz mi? Vallahi aklım fikrim ermedi bu işe. Hayırlısı Allah'tan.